Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'la ilgili bir oyun buldum. Bu oyunda işte şöyle bir oyun. Niye böyle maç yapmıyorsunuz? Böyle sadece sandık açıyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde tamamen. Zaten şöyle fırçayı da alayım, size göstereyim. Yani oyunu ben de ilk defa gördüm. Şöyle şurası. Zaten beleş kutular, full beleş. İçinde sandık falan çıkıyor. Böyle buradan parayla alıyorsunuz. Şöyle gözüküyor. Buradan da elmasınızı biriktirip 80 taşı da açabiliyorsunuz. Şöyle çarpı diyelim. Arkadaşlar size hani Skor Hero'yu çekmiştim ya. Onda bahsettiğim oyun bu. Size de böyle göstereyim hatta. Çıksın şöyle ama oyunu. Şöyle alalım şuraya. Şöyle burada dursun. Araçlar şöyle diyelim. Budur. Arkadaşlar ismi de şöyle şurada yazıyor. Bunda sadece Brawl Stars'a sandık açıyorsun arkadaşlar. Bence eğlenceli. Şimdi biz direkt oyuna girelim direkt hemen. Şöyle sizlerle işte oyun bence böyle güzel. Böyle sadece sandık açmak için. Normalde Brawl Stars'ta para ya da çok biriktirmeniz lazım sandık ya da para çekip alabiliyorsunuz ama normalde böyle. Şimdi ilk kutumuzu açalım. 2 dedi. Ve direkt karakter çıktı. İlk başta Pam çıktı. Şöyle. İlk kutu, hepsini ilk kutu arkadaşlar, reklam kapatayım. Geldim arkadaşlar. Bu arada oyun tamamen internetsiz. Size de şöyle göstereyim. İnterneti kapattım şu anda. Bakın oyun devam ediyor. Şu anda böyle girelim markete. Şöyle bunları satın alıyorsunuz. Buradan da ben size hatta buradan da 100 tane ben size bugün açacağım. Biraz açacağım. Ama ilk önce şu söyleyeyim size. Abone olun ve like atın. Yorumlara da yazın. Sadece böyle mega kutu açılımı yapayım mı? O kadar çok elmas alacağım. Bayağı bir elmas alacağım. Saf böyle mega kutu açılımı yapacağız. Ama yorumlarda belirtin. Bu arada da 20 abone olduk. Şimdiki hedefim 30 abone. Kanalımız yavaşça büyüyor. Desteğiniz için teşekkürler. Şimdi ikinci kutumuzu açalım. 3 dedi. Herhalde yeni bir karakter daha. Yeni karakter. 2'de 2 yaptık. Tara'yı çıkardık. Ama keşke oynanabilirse ama böyle güzel. Şöyle buradan da profilinize girip değiştirebilirsiniz şöyle.
Bence şunu ben burada şunu yapayım. Güzel. Okey dedik. Tamam işte. İsmini de aynı olsun. Şimdi üçüncü kutumuzu açalım. Eğer 3 derse yine çıkıyor. 2 dedi. Çıkmadı. Şöyle kapatalım şöyle reklamları. 2. Şimdi isterseniz şu yıldız gibi olanlardan da biriktirebilirim. Mega kutular açılımında bundan da açacağım. Bayağı bir. Şöyle açalım bir tane, 3 dedi. Çıkmadı. 36 tane dedi. 500 dedi. 500'de bir tane Big Box 3 dedi. Çıkmayacak. Şimdi açalım bir tane daha 5 kutumuzdan. 3 dedi. Şimdi bir karakter çıkıyor. 3, 2, 1 bastım. El Primo çıktı. O da iyidir. Şu anda bakacağım kaç tane karakter. Buradan değil. Bakalım kaç tane karakterim var? 4 oldu. Arkadaşlar bu arada güncellendi. Gale da geldi. Zaten biliyorsunuz güncellendi. Brawl Pass geldi. Burada hepsi var zaten. Şimdi bir tane ya da yine beleşten açalım. Paramızı bayağı bir biriktireceğim. Bu bölümde de güzel bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şimdi biriktirelim. Bir şey alacağım. 100 tane elmas. O yüzden biriktiriyorum. O elmasları da. Devam edelim. Bunları hemen hızlıca açıyorum. 2 dedi yine. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar ben bu arada bayağı bir sevdim. Çünkü ben çok sandık açmayı seviyorum. Bu arada karakter çıkardık. 3, 2, 1 bastım. Şimdi kim? Nita çıktı. Arkadaşlar size 3 saniye veriyorum. 1, 2, 3 abone olun ve like atın. Şimdi geçelim. Bir tane daha açalım beleşlikten. Beleş kutular. Beleş kutulardan da bayağı bir çıkıyor. Nerede? Hatta hepsini beleş kutulardan çıkardık biz. 5 karakterimiz oldu. Değil mi? Evet, 5 karakterimiz var. Açalım. Şimdi bir markete gireyim. 1200 tamam, 1200 TL toplayınca 100 tane daha taş satın alacağım. Şöyle. Ama böyle sizlere full mega kutu açılımı yapacağım. Böyle hep en az bir 2000 tane taş falan biriktireceğim. Hatta satın alacağım direkt çünkü çok kolay.
Full mega kutu açılımı bence çok iyi olur. Şöyle diyelim. Bonuslar falan da veriyor. 1164 dedi. Şimdi böyle geçelim. Yine beleş kutulardan devam ediyoruz. Gittikçe karakter çıkması da zorlaşıyor ha bu arada. 3, 2, 1 kesin çıkmayacak. Çıkmayacak dedim. Şimdi markete giriyoruz. 100 tane taş satın alıyorum. Ve 100 tane taş satın aldık arkadaşlar. Sizce bence bir tane mega kutuyu hak ettik şu anda. 6 dedi ve karakteri çıkartıyoruz arkadaşlar. Geç geç geç. Sizce hangi karakter çıkar? Bence Sprout. Sprout değil, Sandy'yi çıkarttık ya. Ama 43 tane de taş verdi. Şimdi bence ben diyorum bir tane de şundan açalım. 3 dedi, çıkmayacak. Ben yine beleş kutulardan arkadaşlar baya bir para biriktireyim isterseniz videoyu kesip baya bir para biriktirdikten sonra geleyim açayım beraber. Arkadaşlar videoyu kesmiştim. Kestikten sonra böyle baya bir para biriktirmeye başlamıştım. Tam da para biriktiriyordum. Sizce kimi çıkardım? Tabii ki Gale'ı çıkardık arkadaşlar. Gale'ı. Şu anda biraz para biriktirdim. Böyle hedefim 2400 TL biriktirip iki defa 200 tane taş alıp geleceğim arkadaşlar. Eğer karakter falan çıkarsa hemen orada videoyu başlatacağım, size göstereceğim. Evet arkadaşlar geldim. Bayağı bir para biriktirdim. Şöyle. Size şuradan alıyorum 1200'e. Kalan paramız 950. Bence biraz para biriktirelim. Bir tane daha alalım. Ben kesip geleyim. Az kalmış zaten. Hemen 950 değil. Hemen kesip geliyorum. Evet arkadaşlar 1200 TL tekrar yaptım. Şimdi size satın alalım. Aldım. Şu anda tam 764 tane taşımız var. Şimdi onlara geçmeden önce bir markete gidelim. Şöyle buradan mega box açalım. 5 dedi. Hiçbir halt çıkmadı. Tekrar şöyle bir tane daha açalım. 6 dedi, karakter geliyor arkadaşlar. Ya da aksesuar. 3, 2, 1 bastım. Piper'ı çıkardık arkadaşlar. Piper'da kaç karakterimiz oldu? 8 karakter oldu. Şimdi daha artık açmaya geçelim böyle. 5 dedi. Rahat çünkü bir sürü taşımız var. Ama diğer bölümlerde en az bir 2000 taş yapacağım. Öyle açacağım. Yani bu Score Hero ve bu seri olacak arkadaşlar. Çünkü çok sevdim bunu. Score Hero'da da zaten sezon falan var.
Al bizim konumuz Brawl Stars şu anda. Taşlarımız da azaldı ama bir şey olmaz. Bonus olarak tekrar geliyor. 6 da karakter geliyor arkadaşlar ya da aksesuar. İnşallah karakter. Bastım, karakter geldi. Mr. P geldi arkadaşlar. Şimdi 5 dedi. Arkadaşlar bu elde baya bir karakter çıkardım. Yani bunu maç yapamadığım için tüm karakterleri çıkartınca ve tüm her şeyi fullleyince ben bu oyunu bitireceğim. Tüm karakterler çıkınca şey yapmayacağım. Oyunu bitirmeyeceğim. Bu arada karakter geliyor. Aksesuarları da fullleyeceğim. Açtım. Ve karakter geldi. Penny geldi. 10 tane karakter oldu ya da 11 tane. Bakalım. Şöyle. Uygulamadan attı arkadaşlar. Ben bir girip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Attıktan sonra girdim. Bir şey olmadı. Hala elmaslarımız var. 13 tane tekrar aldık. 200 tane taşımız kaldı. Azaldı. Bu kadar 764 765 tane taştan sadece 2 karakter mi çıktı? Hatta bir mi ne? Ya 2 ya bir tane çıktı. O kadar. O yüzden bayağı, o yüzden diyorum size 2000 tane taş toplayayım ki işi olsun. Bayağı bir çıkartabilelim. Çünkü 765 tane taştan hiçbir şey çıkmadı. Hatta bitti paramız. Size de şöyle buradan alayım ama taş satın alabiliyorum arkadaşlar. Taş satın alacağım. Hemen böyle taşımızla bu son paramızı alıp şey yapacağım. Videoyu bitireceğim. 100 tane daha aldık. Halen paramız yetiyor. Bir 100 tane daha aldık. Bunu da yetmiyor arkadaşlar. 382 taşımız var. Şöyle açalım. Bu taşlar da bitince videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şöyle buradan da hiçbir şey çıkmadı. Ama Gale'i hemen çıkarttık. O biraz beni şaşırttı. 10 tane karakter oldu. O da birinci bölümden. 10 tane çıktıysa ikinci bölüm. Aha, bir karakter daha geliyor. Bakalım kim? Bo geldi. Şöyle şuradan bakalım kaç karakterimiz oldu? 11 karakterimiz. Sonra diğer bölümde bunların hepsini yükselteceğim ben tabi. 11 karakter bir bölüm içinde bayağı bir iyi ama hepsini resmen beleş kutudan çıkardık. Sadece bir 3-4 tanesini buradan çıkardık mega kutulardan. Ama o beleş kutulardan bayağı bir açtık. Az kaldı. 43 tane daha verdi. Yani açabiliyoruz. 4, 3, 2, 1.
5. Hiç kalmadı artık. Bir tane size bundan açayım ama param yetiyor, size alsam mı diyorum. Bence arkadaşlar ben diyorum ki artık paramı biriktireyim. Diğer bölüm için hem bekleteyim. O kadar şey yapmama gerek yok. Ama şuradan açabilirim size. Bir tane şuradan açalım. 5 dedi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geçiyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.